Ama gözüm geldi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmetcan.
Ben Serhat. Bugün sizlerle e, saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar,
Hadi geçelim.
hadi geçelim arkadaşlar. Gözlüklerimiz nasıl olmuş? Haydi saklambaça geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Serhat'la taş kağıt makas yapacağız. Ondan sonra ilk kim yumacak? Serhat kim üç ikide biter. Kim yenilirse o yumuyor, tamam mı? Hadi gel.
Aa, sen de gözlük.
Tamam. Hadi. Taş kağıt makas. bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir bir. bir bir. bir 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 bir. Hadi hadi bir bir. Taş kağıt makas. Sen yumuyorsun şimdi. Geç şuraya yum bak, şuraya yum. Şuraya şuraya. Tamam. Sen şuraya yum. Ben gideceğim, saklanacağım. Hayır bekle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altı, on yedi.
Arkadaşlar ben saklanacağım.
Önüme solum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on, on bir, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on bir, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on bir, on altı, on kırk, on yedi, on sekiz, on bir, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz, on dokuz, on dokuz.
Arkadaşlar bu burada bu burada saymaya devam ediyor. Say say biraz daha say.
Önüme Allah! Oradan bir sesler geliyor da. E kamerayı ben biliyorum sen nereye sakladığını. Yastığın arkasına. Aha gördüm.
Ben sobaleyeceğim, ben sobaleyeceğim, ben sobaleyeceğim, ben sobaleyeceğim.
Sobe.
Aa, sobeledi beni. Hadi.
Ama sen de gözü haksızlık bu.
Hadi sıra sende.
E hadi, e hadi.
Yumuyorum Serhat.
Tamam dur, arka kameraya mı alayım?
Arkaya alamıyorsun. Ben yumuyorum. Hayır hayır yumuyorum, istediğim yere saklan. yirmiye kadar sayıyorum.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ah. Has. Ha. Bu ara. Çok güzel bir yer.
Önüm arkam sağ sol ebedir saklanmayan ebedir sobedir. Nereye saklandı lan bu harbiden? Bak şimdi. Balkona gidemez. Balkonda yastık var. Bu araya da giremez. Nereye gitti lan bu çocuk? Aa, orada bir bacak gördüm.
<laughs> Ya, ya ama ben söyleyeyim.
Ver kamerayı bakalım. Hemen buldum. <laughs> Serhat. Hemen buldum seni. Aa, ana, aa, ben sobelemeyi unuttum.
<laughs>
Ya ben sobelemeyi unuttum. Yine ben yumacağım mecbur.
Hadi ben de. Sen iyi.
Arkadaşlar şimdi ben yumacağım. Dur şunu şöyle tutayım.
Hadi.
Şimdi ben yumuyorum. yirmiye kadar hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sol, sağım, E B'dir. Saklanmayan E B'dir. Sobe'dir. Arkadaşlar şimdi Serhat aramaya gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi Serhat'a bakalım. Bak burada değil. Az önceki yerlere bakıyoruz. Burada da değil. Bu çocuk nereye gitti? Çok zayıf olduğu için o her yere girebilir. Burada da değil. Şurada da değil. Sobe.
Ya bana ne, bana ne?
Sen niye çıkıyorsun ben? Sen niye çıkıyorsun? Ben seni arıyordum.
Ya mama yaparsızlık bana.
Sen nereye girmiştin? Gel göster arkadaşlara.
Ya sen daha onun içine bakmadan buralara bakıyorsun.
Tamam mı? Hayır bak buralardan başladım daha oraya gelmedim ki.
Ha buraya bak.
Bek. Aa ben burayı bilmiyordum ki. Gelseydim ben bakıp bakmazdım buraya.
Şu maskeyi versene. Yak.
Maskeyi mi vereyim?
Maske çok yakıştı.
Al. Sana şimdi sıra sende. Tamam mı?
Kamerayı alayım.
Tamam şimdi sana vereceğim kamerayı. Hadi bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar bu neredeydi ben? Aha gördüm.
Ya.
<laughs> Sobe.
Çek beni. Arkadaşlar. Bakın ben buradaydım ya. Ama ya sen sayılmasın ya.
Sobe. Sobe sayılıyor, seni çekiyorum sayılıyor. Sobe.
Tamam şimdi sıra bende.
Açık. Bu sefer.
Şimdi arkadaş, arkadaşlar yumuyorum ben. Arkadaşlar şimdi kamerayı ben yumacağım ama kamerayı bu tar- kamerayı bu tarafa tut, bu tarafa tutacağım. Serhat'ın nereye geleceğini siz göreceksiniz. Daha şey yapmadım hadi. Şey yapıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Abi dursana be. Ay, bur buradan ben hiç çıkamam ben.
Hayır. Çık oradan başka bir yere gel.
Ya.
Arkadaşlar siz Serhat'ı yine görün. Yaptığı şeye bakın hadi.
Say say. Say kel kafa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar bakalım şimdi Serhat ne? Arkadaşlar az önce bir nedenden dolayı şey yapamadık. Şimdi videoya tekrar geldik. Serhat olduğun yerde kal, geliyorum. Arkadaşlar yerimiz küçük olduğu için aynı yerlere bakmak zorunda. O çocuk buraya bile girebilir arkadaşlar. O çocuğun işi belli olmaz. Biraz da hastayım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Bu nerede ya? E şurada da değil. E burada da yok. Az önce buradan ses vermişti. Burada da yok. Buralardan da yok. Ya bu kesin balkonda var ya. Aha.
Ya bana
Tamam gel sobele, gel sobele, gel sobele. Gel sobele. Sobe. Hadi Serhat, şimdi son turlarımızı oynayalım.
Kamerayı ver ver.
Tamam şimdi sen yumuyorsun, tamam mı? Hadi. Şimdi kamerayı Serhat'a veriyorum arkadaşlar. Serhat yumuyor.
Ver köpeğim. Arkadaşlar. Baksanıza bunlara. Yürüyor.
Başlattın mı?
Evet.
Ya ama sen
Zombi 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 zombi.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videonun daha bir videonun daha sonuna geldik.
Bugün sizlerle sonuna geldik. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Serhat arkadaşlar dışarı çıkacağı için gitti. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.
Baba İsa'yı getirtme.